Güneş koruyucu değil mi?
Evet, güneş kremimiz var.
Yüksek faktörlü.
Evet, aynı çok güzel bir güneş kremi. Gözeneklere dolmayan, gerçekten en çok satan ürünlerimizden bir tanesi diyebilirim. BB kremlerimiz var burada.
Harika. 1 ve 2. Bana hangisi uygun?
Aynen.
1'i mi 2 mi? Buğday tenliyim.
Muhtemelen B2 olur size. Hı hı.
B2 olur.
Onu da zaten swatchlar bakarız.
Bu neydi anneciğim?
Bu da bizim göz çevresi için bir serumumuz. Yine kişiye özel, hani daha fazla ileriye dönük göz çevresinde problemi evet olanlar için.
Kırışmama. Bende kırışıklık var mı Merve?
Yok, hayır, asla yok.
<laughs>
Yaşınızı da hiç göstermiyorsunuz gerçekten.
Ay canımsın, Allah razı olsun.
Hı hı.
Yine bu onun aynısı. Bunlar da yine yüz temizleme jeli.
Burada da evet, burada cilde özel aslında kişiye özel direkt olarak burada ürünlerimizi veriyoruz. Bu tamamen sizin cildinizi ben o gün orada analiz ettiğim için en uygun olan seriyi getirdim.
Evet.
Ama tabii ki bu kişiye özel bir seri. Eğer gelip görmek isteyen biri varsa cilt analizinde ona hangi uygun seri.
Yeriniz neredeydi?